Arkadaşlar merhabalar. Size evde kendi başınıza nasıl petek temizleyeceğinizi göstereceğim. Yaptığım şeyleri tek tek uygularsanız kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz peteğinizi. Öncelikle şartelimizi kapatıyoruz. Sonra giriş ve çıkış vanasını da kapatıyoruz. Daha sonra benim peteğim biraz engin olduğu için ben bunu yerinden kaldıracağım. Leğene oturacak şekilde ayarlayacağım. Daha sonra buradaki tahliye vanası var. Tahliye vanasını söküyoruz. Arkadaşlar, tahliye vanasını söküyoruz. Peteğin içinde biriken pası, kurumu, işte pisliği görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> şey yapacaksın. Durdur bir dakika. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar tekrar bu kapattığımız giriş vanasını açıyoruz. Alttan bu saate gelen suyu, bakın şu an sıfırda, içindeki suyu boşaltmış durumdayız. Şu an sıfırda. Tekrar burada alttan yani su alacağız hattın içine. Orayı çek bir dakika. Yavaş yavaş veriyorum ki dikkatli şekilde. Yani dikkatli şekilde veriyorum. Temizliği için temizliği şekilde. Su geliyor mu?
Hı hı, geliyor.
Siyah mı geliyor?
Berrak. Yani evet, şimdi siyah.
Tamam.
Siyahlaştı.
Berraklaşana kadar su veriyoruz arkadaşlar. Siyah mı geliyor?
Evet. Hala siyah.
Berraklaşana kadar.
Evet, şimdi berrak.
Bakın. Yok, hala şey. Tamam. Berraklaşana kadar su veriyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi bu peteğimiz temizlenmiş oldu arkadaşlar. Aynı şekilde vanasını, tahliye vanasını takıyoruz. Vanasının tıpasını takıyoruz. Bu petekte işimiz bitmiş sayılıyor. Şey nerede? Orada mıydı? Hayır, o değil ya.
Burada.
Ha. Tekrar aynı şekilde sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu an sıktık. Geri kapağına takıyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar peteğimizi aynı şekilde söktüğümüz gibi arkadaki mandallara geçiriyoruz. Aynı şekilde yerine oturtuyoruz. İşlemimiz orada bitiyor. Tekrar buradaki musluklara ve diğer peteklere giden vanayı da açıyoruz. Daha sonrasında hattımızın saatini göster. Barı tekrar 1.5'a getiriyoruz alttan açıp. Tekrar 1.5'a getiriyoruz. Yavaş yavaş hattımız doluyor, peteklerimiz doluyor şu an. Şu an 1.5'a getirdik. Ama bununla bitmiyor. Şartelimizi açıyoruz. Şimdi temizlediğimiz peteğin havasını almamız gerekiyor. Şu an peteğimiz ateşleme yaptı. Yükseliyor. Çekebilirsin orayı. Isımız yükseliyor. Tabii değil mi? Arkadaşlar tekrar altına bir bez seriyoruz ki çünkü havasını alırken su gelecek. Göster burayı. Tekrar burada hava alma valfi var. Burayı bir saniye. Sola doğru çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bakın nasıl hava çıkıyor. Yaklaştır. Yaklaştır. Görüyorsunuz. Şu an hava çıkıyor. Sesi duyuyorsunuz. Su geldiği zaman az geride tut, az geride tut, su geldi. Şu an suyumuz geldi. Su geldikten sonra peteği tekrar bu vanayı kapatıyoruz. Şu an kapattık. Tekrar diğer tarafa gidiyoruz. Basıncımızı, barımızı kontrol ediyoruz. Bakın. Gel. Barımız şu an az önce 1.5'taydı. Şu an 1'in altına düşmüş. Tekrar burayı açıyoruz. Bir saniye. Tekrar burayı açıyoruz. Tekrar 1.5'a getiriyoruz.
Şu an tekrar 1,5'a getirdik. Tamam.
Peki havasını almadığımızda ne oluyor?
Havasını almadığımız zaman olacak şey şu. İçinde su sirküle yapmayacak. Sirküle yapmadığı zaman da petekleriniz ısınmayacak. Yani evinizi ısıtmayacak. Kabarık fatura gelecek. O yüzden havasını almak şart.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yani yaptıklarımı adım adım takip ederseniz arkadaşlar kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Bütün peteklerinize bu şekilde uygulayın. Daha sonrasında en son temizledikten sonra peteklerinizi gösterdiğim işlemleri yapın. İşiniz kolayca biter. Teşekkürler, kolay gelsin.